Evet arkadaşlar, bir Kenshi macerasında hepiniz hoş geldiniz. Ee, birazcık iç güçten dolayı fazla giremedim. En son kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu arada seri devam edecek, yani bu seriyi salmadım. Gittiği yere kadar oynarız. Sıkılınca belki tekrar yine başlarız falan. Şu an import çektim arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerekten. Şimdi Yobaz Gameplay'de şunları tekrardan şey yapalım. Aa, bir dakika, bunlar devam ediyor. Ömer Baba'yla şunları şunu tekrar verelim. Okra'nın Şahini, Yobaz Gül, Okra'nın Desi God of. Bizim ana karakterdi sanırsam. Evet. Güzel, buradan biraz para kırmaya çalışacaktık. Şunlar da olsun, satmaya gidelim arkadaşlar. <clears throat> Bunu şöyle şeyi çekeyim. Bu arada yemek stoğumuz ne kadar bakalım. Oo, yemek stoğumuz gerçekten az. Şimdi çalışmayan var mı? Manuel tamam. Griffin sen şundan yap. Taş işleyici. Manuel taş madenci. Bakır kaynağı. Hops. Kral sen de şundan yap bakalım. <clears throat> Ömer Baba'yla zaten şeyde bakır kaynağını yapıyor. Hops neden çalışmıyorsun? Tek kişi mi? Ha, tek kişiymiş. Okey. Hops şu anda boşta. Hops'a ne yaptırabilirim? Herhangi bir baskın falan var mı? Baskın falan yok. Kutsal Ulus'la ilişkimiz on üç. Herhalde bir hasar vurmuşum. on beş falandı sanırsam. <clears throat> Kapı kapalı mı? Kapıyı açalım abi, girsinler. Sonuçta Okran toprağındaki yoldaşlarımız bunlar. Aha. Vurun ite. <clears throat> Vay, mod yüklemişim bak. Güzel animasyonlar falan yapmaya başlamışlar. Düşüş falan daha iyi olmuş. Aç haydutlar da geldi. Güzel. Biraz kavga yapalım ya. Hopsa bak. Dur bekle. Senin şey kasman lazım yavrum. Dövüş sanatları kasman lazım.
Griffin çok şekil duruyor ama ya. Okra'nın delisi. Ama çıplak. <laughs> Güzel. Fight'ımız bitti ve kazandık. Yaralarımızı sarın. İki tane asa orada. Hatta işleri bırak. Ee, God of Flame. Bunu en yakın nereye satabiliriz? Kutsal madenlerdeki alabilirim acaba derken toz haydutları geliyor. Gelsinler bizim için iyi. Hem antrenman. Bir dakika. Bunlar yine bug'a girdi ya. Şurayı benim kısaltmam gerekecek sanırsam. Hemen şöyle. Kim sizin patronunuz? Artık ödemiyorum. Ne dedin lan? Doğru duymadım galiba. Defol şimdi derken. Saldır ya. Biz saldıralım bu sefer de. Senshi kutsal ulustan bizim için savaşıyor.
Böyle mikeller. Yobaz Gül gel bakayım. Hatta Hobbs. Sen de Samuray botlarını al canım benim. E Hobbs sen neden yumruk vuruyorsun o zaman? O kime gitti ya? Ha bu yobaz gülmüş lan. Şimdi Griffin'le sen bir ticaret yap bakayım hop. Sana şunları giydirelim Hop'cum. Sen de asa al eline. Bu hangi sınıfmış? Gönderli. Tamam sen de gönderli ol ya. Hobbs. Çok fazla şey var lan. Ee, martial artist, dövüş sanatı şeyimiz var. Biraz az olsun. Evet. Ee, boşta olan şimdi Hobbs. Şu bug'lı yeri bir düzeltmem gerekiyor benim abi. Şunları kaldıracağım. Şuradan şöyle kısa şey yapacağım yani. Sök. Sök. Bizimkiler çünkü ee, bakır kaynağına ulaşamıyor buradan. Bug oluşturuyor. Bilmiyorum. Çok saçma. Aa, Cry crash verdi. Aa. Saçmalığa bak. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? <clears throat> İlk defa crash yedim oyunda. Tekrar başlat. Kaç dakika olmuş bu arada ya? <clears throat> Bu arada videoları kısa tutmaya çalışacağım. Gerçekten çok yüksek e, gigabyte boyutu var bu arada. Devam et desem ne olur acaba? Oradan kayıt etmiş midir sizce? Yoksa her şeyi baştan mı yapacağız ya? İnşallah öyle bir şey olmaz.
Hiç kayıt etmemiş. Yükle diyelim bakalım. Oha. Hiç kayıt etmemiş, her şey boşa gitti arkadaşlar. Hemen videoyu kesiyorum burada. Şunları düzeltip kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Crash yedik abi. Ne yapalım? Ah ulan ah. Evet geldik. E, duvarları yaptım. Ayrıyetten de burada bir boşluk oldu ama girebilirler bilmiyorum. İbadet günü var. Okran gel yavrum. Kutsal alevi göster. Şimdi elimi tut. Burası çok komik bir şey ya. Tamam başlıyorum. Ah narko. Gölgelerinde bunu istersem öldürürler, içimden geçerler benim. Elini tut. Ah Okran, ışın efendisi. Alevin parlak yansın. Bu kutsanmış saf vücutla, gölgeyle ayartılma. Bedeni zevklerden uzak duralım. Bla bla bla. Bir sonraki ibadet gününe kadar diyor. Şunları yapsın, şunları da satalım. Paramız gelsin. Gerçekten yemeğimiz az. Importum da gitti ya. Vallahi importum da gitti. Biraz suyumdan içeyim. Neyse bir dahaki bölümde import yaparız artık. Hobbs sen tekrar Griffin'den eşyalarını al. <clears throat> Ee, Flame'den bir tane daha sal. Seni gönderli sınıftan yapalım. Şimdi Hobbs gel bakalım şöyle. Şuradan geçebiliyor musun? Şurada biraz boşluk oldu ama lanet olsun ya. Geçiyor ya. Hemen şurayı kapatalım. Defansif duvar. Ananı avradını satayım. Yapamıyorsun ki ya abi. Hobbs şöyle geri gel bakayım biraz. Şuraya bina yapsam bir tane fırtına evi. Küçük kulübe ya da. Yok.
Bir dakika, geri al, geri al. Yolda nasıl karakterler var lan? Güzel, şimdi kapandı. Al şunu. Şimdi artık geçemez ya. Abi yine mi bug'dasınız siz? Şaka mı lan bu? Yok, iki kapı yapacağım ya. Hop, sök oraya abi. Sök abi şurayı. Ben bu adamları oradan nasıl geçireceğim? Bug'da kalıyorlar ya. Buradan da geçemez herhalde ya. Ananı avradını satayım. Düz yoldan nasıl yapamıyorsun ya? Sinir oldum abi. Güzel şöyle. Allah'tan bunda beş tane gerekiyor ya. Dem kaç tane yaptın? Oo, God of Flame şeymiş, mühendismiş bu arada ya.
Hop. <coughs> Hop. Şuradan geçebiliyor musun? Herhalde geçemezsin ya. Gel bakayım. Aynen geçemiyorum. Güzel, tamam. İki tane daha boş yer yapınca bunları satmaya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Ömer Baba sen gel bakayım. Siz gelin bakalım abi. Şuradan şöyle gidebiliyor musunuz? Benim için o önemli şu an. Bug'da kalmayın. Bize bakır lazım olacak yani. Gayet güzel. Bug ortadan kalktı. İki kapalıyız artık. Şu alan yine bize yeter ya. Bir şeylerimizi falan koyarız yani. Zaten burası benim normal evim olmayacak. Ee, şey köpeklerine yakın olmak için şurada bir yerde ev yapacağım. Ee, sulu arazide. Şu kenarlarını böyle e, duvardan kapatacağım. Önüne bir kapı. Sudan gelmek zorunda kalacak şerefsiz oğulları. Öyle analarını belleyeceğim ben onun. Öyle bir planım var. Şu an ibadet günü dört gün sonra. Tüccar nicalarla biraz sıfır beş nokta bir puan kazanmışım. O nereden çıktı bilmiyorum bu arada. Kutsal Ulus vatandaşları geziyor şeyde, üstümüzde, era üstümüzde. Şu an küçük bir şehiriz yani ya. Kendi çapımızda yükselen, okrancı, yobaz bir ulusuz şu anda. Tamam yavrum, sen şimdi şu işleri bırak. Şu kutsal maden değil de kutsal çiftliğe bunları satamıyor, satamayız büyük ihtimalle. Biz en iyisi Bethlehem'e gidelim. Orada satalım. Okran'ın delisi niye burada abi? Delidir her nihayetinde. Ne yapsa yeridir herhalde, bilmiyorum.
Allah Allah. Buradan mı kazıyormuş bunu ya? Oğlum ben buraya sanki yaptım diye hatırlıyorum. Yapmadım mı arkadaşlar? Allah Allah, taş madeni yapmamış mıyım ben ya? Harbiden yapmamışım. Bak bunu unutmuşum ben. Neyse oradan toplasın. Griffin bu iş senin abi. Bu iş senin. Yobaz Gül ne? Oğlum ne ara ne ara gittin? Ha yakında bir yerdeymiş lan zaten. Ben diyorum uzakta bir yerdeyim. Flame. Abi şunları barları sat. Kaç paraysa alsınlar. Bakalım kaç para geliyor. Ve şeyin kaç senin? Silah demirciliğin yirmi bir. Güzel. Yavaş yavaş ilerletiyorsun kendini. Satış değeri iki yüz otuz üç ket. Yani hiç yoktan iyidir ya. Bunu da al. Tüm parayı bunu harcayacağım bu arada. Yetecek paran yok. Yok tabii, kalmadı paramız. Şimdi ben buraya ne ekebilirim abi? Bize yiyecek lazım yani. Şu kısma doğru. Ekmek fırını var. Sebze tarlası. Oo, sebze tarlası yeşil. Yeşil meyve. Ben yeşil meyveden ne yapabilirim, o var.
Bir tane şuraya yemek ocağı yapalım abi. Onayla. Flame işlerine devam edebilirsin bu arada. Bu arada kaç dakika olmuş bakalım, yirmi iki dakika olmuş. Neyse Flame gelsin, bu oyunu burada bitirelim arkadaşlar. <clears throat> Bölümleri kısa tutmak istiyorum. Hem sizi sıkmamak istiyorum. Hem de bölümleri uzun tutunca şey oluyor arkadaşlar ya. Ee, Gigabyte dosyası yüksek oluyor videonun. Uzun sürüyor yüklenmesi. Kısa kısa atarım ben böyle, hiçbir sıkıntı yok. O yüzden bölümü burada bitirelim bence. Şunu şey yapsın. Yeşil meyve sekiz saniye su, tamam. Bunu yapabiliriz artık pişmiş sebzelerden. İlk şeyle. Evet. Bir bölümün sonuna daha geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim. Bu arada seri sevdiğinizi biliyorum. Seri de gelmeye devam edecek. Ee, biraz yorgun olduğumdan uyuyakalabiliyorum bazen. Hani gecikirse öyle gecikir artık. Buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim. Ee, beğenmek için videomu beğenebilirsiniz. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.